Mustafa hala seni seviyor Fatmagül. Senin de onu sevdiğini düşünüyor.
Ne diyorsun sen? Ben bu saçmalıkları dinlemek istemiyorum. Kabul etmekle hata yaptım zaten. Lütfen çıkar mısın dışarı?
Kerim'i Mustafa vurdu. Vural'ı da o öldürdü. Ben bunları bile bile onun olmaya devam ettim. Onu deli gibi sevdiğim için. Şimdi madem hala büyük aşkın Mustafa, şimdi her şey senin elinde. Gerçeği öğrendin. Mustafa'nın hayatı artık senin ellerinde Fatmagül.
Ne oluyor? Ne dedi bu sana?
Dur, gidemezsin.
Ben artık taşıyamıyorum bu yükü. Senin gölgenle savaşmaktan da bıktım. Bebeğimizin adını bile Murat koymak istediğini biliyor muydun?
Bana bu saçmalıkları anlatma.
Ne diyor bu? Söylesene.
Seninle yaşamak istediği hayatı benimle yaşamaya mahkum oldu. O yüzden benden nefret ediyor.
Bana bu söylediklerini ispat etmek zorundasın.
Hayır. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonra olacaklara sen karar vereceksin Fatmagül.
Bana da söylesenize yahu.
Ben nasıl inanacağım sana?
Mustafa'nın katil olduğuna mı inandırayım seni? Yoksa hala seni çok sevdiğine mi?
Mustafa mı?
Şimdi beraber polise gideceğiz. Bana anlattıklarını onlara da anlatacaksın.
Hayır.
Dur bir dakika, gidemezsin.
Mustafa'nın kararını sen vereceksin Fatmagül. Bu ceza ikinize de yeter.
Hacer bir dakika.
Gel buraya.
Abi bir dakika, sen karışma bu işe. Hacer. Hacer bekle.
Bırak.
Abi dur.
Kaçtı işte, görüyor musun? Kaçtı.
Kerim.
Ne oldu?
Seni Mustafa vurmuş. Vural'ı da öldürmüş.
Açık açık söyledin mi her şeyi? Öyle ima falan etmedin yani. Resmen söyledin Kerim'e Mustafa vurdu diye. Ee, ne olacak şimdi? Polise mi söyleyecekler? Mustafa'yı mı arayacaksın? Yaptın, ettin.
Kes sesini Sami. Köyden çıktı artık.
Hiç oyalanacak zaman değil. Bir an önce harekete geçmemiz şart. Bu iş için en uygun arazileri bulup öyle kimse fiyatı arttırıp yükseltmeden... Patronların mı?
Yok.
Açmıyor mu?
Açacak şimdi. Çeksene şöyle bir kenara.
Ya kızım boş ver. Bununla git bir an önce. Bak herif yakalarsa fena olacak.
Sen bir dur lütfen hadi. Bak nasıl arayacak şimdi.
Şimdi sen bu veraset işlemlerini halletmek için Ildır'a gideceksin nasıl olsa. Biz kendimiz sondaj yapmaya kalkarsak bu kasabalı uyanır. Ama sen kendi terekenin peşindeymiş gibi davranırsan hiç kimseyi uyandırmazsın. Bak bakalım bir e, hangi araziler işimize yarar, hangilerini ucuza kapatabiliriz. İyice öğren. İnsan içine bir karış, bu arazi sahiplerinin hangisinin borcu harcı var, hangisinin durumu sıkışık.
Fatmagül'e her şeyi anlattım. Senin katil olduğunu biliyor artık.
Ne oldu? Ne oluyor dedim. Hey!
Allah kahretsin!
Mustafa.
Alo.
Ne demek oluyor bu?
Fatmagül'e gittim az önce. Söyledim her şeyi işte.
Çıldırdın mı sen? Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Fatmagül'ün senin katil olduğunu biliyor artık.
Öldüreceğim seni.
O da beni seviyor diyordun. Hadi gör bakalım şimdi ne kadar sevdiğimi. Onun aşkını sına bir de.
Bittin sen.
Kaderin artık sevdiğin kadının ellerinde Mustafa. Geçmişinle geleceğinle baş başasın artık.
Neredesin sen? Bak Hacer bunu yaptığına inanmıyorum. Sen bunu yapmazsın. Neredesin? Yanına geleyim.
Bebeğimin adını da ben koyacağım. Murat olmayacak. Senin pisliğine bulaştırmadan doğuracağım onu.
Neredesin sen?
Güle güle Mustafa.
Hacer! Hacer! Allah kahretsin!
Ne olmuş? Ne yapmış karın?
Hadi gidelim.
Hakkını helal et Sami.
Ne biçim laf o ya? Sanki bir daha hiç görüşmeyecekmişiz gibi.
Belki görüşemeyiz.
Söyleme öyle.
Benim ne olacağım belli değil.
Ya of kızım yapma böyle ya. Nereye gidiyorsun söyle bana da. Dünyanın bin türlü hali var. Bir ihtiyacın olsa çıkıp gelirim hemen.
Söyledim ya, bilmemen senin için daha iyi. Hadi. Kendine iyi bak.
Sen de. Ara haber ver ama tamam mı?
Aramayacağım.
Hacer.
Benden habersiz olman senin hayrına Sami ya, anlasana. Hadi git sen, işine gücüne bak. Hadi. Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Trabzon uçak bileti almak istiyorum ben.
Tabii. Ne zaman için?
Hemen bugün.
Uçuştan bir saat önce alanda olmanız gerekiyor.
Biliyorum. Ha şey, Trabzon'da indikten sonra Gümüşhane'ye geçeceğim ben. Transferi ayarlayabilir misiniz?
Tabii. Buyurun beyefendi.
Biz beraberiz.
Bir dakika bekleteceğim. Araç temini için bir konuşayım.
Gümüşhane ha?
Annemi görmeye gideceğim. Oradan sonra ne yaparım inan ben de bilmiyorum.